Çok güzel yapmış kim yaptıysa, ellerine sağlık. Berat Aydın yapmış. Ellerine sağlık Berat.
Türkiye'nin ilk muhabbet kuşu kast ajansı BFF Kast Ajansı.
BFF Muhabbet Kuşu Ajansı. Dizi, film, video ya da evde oynatmalık muhabbet kuşu mu arıyorsunuz?
Türkiye'nin tek muhabbet kuşu casting ajansındasınız.
BFF Muhabbet Kuşu Kast Ajansı.
Oyuncu muhabbet kuşları.
Kakolt muhabbet kuşları.
Tüle takılan muhabbet kuşları. Kuşları.
Kakolt muhabbet kuşları.
Tüle takılan muhabbet kuşları.
Laik muhabbet kuşları.
Ölü muhabbet kuşları.
Muhafazakar muhabbet kuşları.
İnsan görünümlü muhabbet kuşları.
Muhabbet kuşu görünümlü insanlar.
Ölü taklidi yapan muhabbet kuşları.
Okuma yazması olan muhabbet kuşları.
Nazi muhabbet kuşları.
Suriyeli muhabbet kuşları. Ay her yerdeler, gitsinler.
Başka kuşlara benzeyen muhabbet kuşları.
Bakımsız muhabbet kuşları.
Cüce muhabbet kuşları.
Kendi kast ajansı olan muhabbet kuşları.
Fatura kesebilen muhabbet kuşları.
2 yıllık üniversite mezunu muhabbet kuşları.
IT uzmanı muhabbet kuşları.
Boşanmış dul muhabbet kuşları.
Boğulmuş muhabbet
Yeter.
kuşları.
Edirneli muhabbet kuşları.
Ölüme çok yakın muhabbet kuşları.
Bunalmış muhabbet kuşları.
Sarı muhabbet kuşları.
Kendini bir şey sanan muhabbet kuşları.
Biblo muhabbet kuşları.
Yabancı muhabbet kuşları.
Sabıkalı muhabbet kuşları.
Kedi muhabbet kuşları.
Haksız yere hapis yatan muhabbet kuşları.
Haksız muhabbet kuşları.
Halı muhabbet kuşları.
Tığ işi muhabbet kuşları.
Ayrılıkçı muhabbet kuşları.
Sticker muhabbet kuşları.
Şık muhabbet kuşları.
Hilafetçi muhabbet kuşları.
Kanarya çeşitlerimiz de mevcuttur.
Jumbo muhabbet kuşları.
Pascal prensibiyle çalışan muhabbet kuşları.
Yarısı yenmiş muhabbet kuşları.
Lanet olası muhabbet kuşları.
Şereften yoksun muhabbet kuşları.
Çıkarcı muhabbet kuşları.
Black metalci muhabbet kuşları.
Evden çalışan muhabbet kuşları.
Sabahları yorgun uyanan muhabbet kuşları.
Terminatör muhabbet kuşları.
Influencer muhabbet kuşları.
Eski kız arkadaşıyla arkadaş kalabilmiş muhabbet kuşları.
Yapay zeka muhabbet kuşları.
Bisikletçi muhabbet kuşları.
Kan bağışçısı muhabbet kuşları.
Eskort muhabbet kuşları.
Keriz muhabbet kuşları.
Uyuşturucu bağımlısı muhabbet kuşları.
Ritim gitarist muhabbet kuşları.
Hat muhabbet kuşları.
Undercover muhabbet kuşları.
Kız kıvrak yakalanmış muhabbet kuşları.
Borçlu muhabbet kuşları.
İl olmak isteyen muhabbet kuşları.
Ter kokan muhabbet kuşları.
Ruhsatlı silahı olan muhabbet kuşları.
Tahta muhabbet kuşları.
Karısını ikram eden muhabbet kuşları.
Yani kakold.
Manyak muhabbet kuşları.
Defineci muhabbet kuşları.
Adını anmaya bile değmeyecek muhabbet kuşları.
Mitolojik muhabbet kuşları.
Sihirbaz muhabbet kuşları.
Bitkisel hayatta muhabbet kuşları.
Mustafa Ceceli muhabbet kuşları.
Kıyamet alameti muhabbet kuşları.
Makineye bağlı yaşayan muhabbet kuşları.
Mahkeme kararıyla mal varlığına el konulmuş muhabbet kuşları.
Sexy back muhabbet kuşları.
Zengin muhabbet kuşları.
So close no matter how far muhabbet kuşları.
Giyilebilir muhabbet kuşları.
Ya hayır, hayır, hayır.
Koku giderici muhabbet kuşları.
Survivor muhabbet kuşları.
Zora gelemeyen muhabbet kuşları.
Ölü sevici muhabbet kuşları.
Expat muhabbet kuşları.
Ekran bağımlısı muhabbet kuşları.
Sevgisiz büyümüş muhabbet kuşları.
Artist muhabbet kuşları.
Romatizmalı muhabbet kuşları.
Onlarca, binlerce, milyonlarca muhabbet kuşları.
Kendine güvenen muhabbet kuşları.
Zenci muhabbet kuşları.
Amcı muhabbet kuşları.
Döner muhabbet kuşları.
Yalnız muhabbet kuşları.
Gerçeklikle bağları tamamen kopmuş, hayal dünyasında yaşayan muhabbet kuşları.
Bir dönem Aylin Aslım'la çıkmış muhabbet kuşları.
AK Parti Muhabbet Kuşları Kolları Başkanı Muhabbet Kuşları.
Muhteşem bacaklara sahip muhabbet kuşları.
Takıntılı muhabbet kuşları.
Akıtan muhabbet kuşları.
Ciğeri beş para etmez muhabbet kuşları.
Rövanşist muhabbet kuşları. BFF Muhabbet Kuşu Kast Ajansı.
BFF Muhabbet Kuşu Kast Ajansı.
Haç farizesini yerine getirmiş muhabbet kuşları.
Oh. Ya hayır, hayır, hayır. Hayır.
Türkiye'nin tek muhabbet kuşu casting ajansındasınız.
Bugün arayın, kesin arayın.
Bugün arayın, kesin arayın.
Oh be. Oh be. Oh. Duymadığımız muhabbet tuşu. Muhabbet tuşu. Muhabbet kuşu türü kalmadı.
Biz Fatih Sultan Mehmet'in torunlarıyız. Biz Osmanlı torunuyuz. Ne AKP'liyiz, ne MHP'liyiz, ne CHP'liyiz, ne orospu çocukları gibi BDP'liyiz. Burayı montaj edin lütfen. Dayak yemek istemiyorum. Biz Osmanlı torunuyuz. Gerekli ne varsa onu yaparız biz. Biz bağırmayız. Her yer Taksim demeyiz. Kapitalizmi bırak abi. Kapitalizm bu. Bunlar primci.
<laughs> Ya şu nasıl bir açıklama amına koyayım ya.
Para kazan demeyiz. Kapitalizmi bırak abi. Kapitalizm bu. Bunlar primci. Para kazanmak için yapıyorlar. Neden Ahmet Kaya'yı söylemiyor? Neden söylemiyor? Çünkü harbiden insanlar yani bir şeyler için uğraşıyor. Ne için? Hani iki ağaç için uğraşmıyor abi. Ana tema Biz rahat olalım. Biz şurada da içkimizi içelim, burada da içelim. Biz şurada da onu yapalım, bunu da yapalım. Dün Sinan Aktaş, Üsküdar İlçe Başkanı'nın yanındaydım. AK Parti'yi savundum. Ama bugün Taksim'i savunuyorum. Çıplak kadınlar çıkmış, tevhidi mevhidi yakmış. Onları bir görseydim var ya, kapalısı da Müslüman, açığı da
<laughs> Şurada kameramanın elini çekmesi o kadar komik ki.
Onları bir görseydim var ya, kapalısı da Müslüman, açığı da Müslüman, orospusu da Müslüman. Biz hepimiz Müslümanız. Hristiyanlara karşı bir şeyimiz yok. Ateistlerin anasını sikeyim. Başbakan olmaz artık. Başbakanlık bir mesele kalmadı. Olacak tek adam var. Ülkücüler fazladır. Ben de bir ara ülkücüydüm. Başta Devlet Bahçeli olduğu sürece MHP iktidara gelmez. CHP Türk'ün en has partisidir. Ama başta Kemal Kılıçdaroğlu olduğu sürece iktidara gelmez. Recep Tayyip Erdoğan adamdır, adamı nasıldır ama yaptığı hareketler yanlış, yaptığı düzenlemeler yanlış değil. Çözüm
Yaptığı düzenlemeler yanlış değil.
Ama yaptığı hareketler yanlış, yaptığı düzenlemeler yanlış değil. Çözüm Osmanlı değil, Osmanlı'dan kalmadı kimse.
Çözüm sence ne olmalı?
Çözüm Mustafa Sarıgül.
Aa. Aa, çok iyi video. Bu ne abi?